Merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün sizlerle bu oyunu incelemek isterdim ama biraz geç kaldığımız için Never Alone'u inceleyeceğiz. Evet, kanalımızın ilk inceleme videosuna hoş geldiniz. İyi seyirler. Upper One Games'in geliştiriciliğini yaptığı ve on dokuz Kasım iki bin on dört yılında çıkmış olan bu güzel platform ve puzzle öğeli oyunu gelin beraber inceleyelim.
Unipkaaġutiaqsigikpiñ. Naalaġniraġa nasuq unipkaaqtuaq qauyiurakama. Niviaqsiaġrualugguuq iñuuniaġniqsuq aŋayuqaagamini. Sumi taimma?
Hikayesi ve büyüleyici hikaye sunumu ile platform oyununu sevenlerin mutlaka oynaması gereken bir oyun olan Never Alone, sade tasarımı ve etkileyici ses ve grafik performansı ile akıllarımıza yerleşecek gibi duruyor.
Niviaqsiaġrualuk aŋuniaġnatuniqsuq. Aasii sulaġallauvluni supayaanik.
Oyunda yanımızda bulunan küçük sevimli tilkimiz ile çeşitli puzzle'ları çözerek ilerlediğimiz ve bu ilerleyişi istersek co-op olarak da devam ettirebilmemiz bize inanılmaz güzel bir deneyim yaşatıyor.
Tuqutaugayaqtuq kisimġiuġumi. Arraa annapqaŋapiaqtuq. Tiganniaq.
Sevimli tilkimiz doğa ruhlarıyla da iletişime geçerek oyundaki pek çok puzzle'ı çözmemizde bize olanak sunuyor.
Sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat. Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq sup allauvluni taamna tiriganniaq.
Elbette co-op oynama imkanımız yoksa basit bir geçişle sevimli tilkimizi ve küçük kızımızı kendimiz de yönetebiliyoruz.
Sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Fakat oyunun bence en rahatsız edici yönlerinden biri olan yapay zekanın sapıtması sebebiyle bizim kontrol etmediğimiz karakterin garip döngülere girmesi bizi ara ara zor durumlara sokabiliyor. Görsel olarak masalsı bir temaya sahip olan oyun, Screen Show isimli anlatımıyla bizi o masalın içine sürüklüyor.
Iñuuniaqhutiŋ anuqqautigait. Anuqłiŋaiḷḷaiqsuq. Anuqłiŋaiḷḷaiqpailluni kiisaimma paniġnialiaqsivut. Niviaqsiaġrualuk kiisaimma isummiqpuq.
Oyunda karşımıza çıkan baykuşlar vasıtasıyla açabildiğimiz belgesel tadındaki ekstraları da unutmamak gerek. Bu ekstralar sayesinde oyunun doğasını ve kabile inanışını daha rahat anlayabiliyoruz.
One of the things I think a lot of people need to understand is we aren't a museum piece.
The Inupiaq people are a living people and a living culture. Even though we're in northern Alaska, which covers this vast area from Nome all the way over the Canadian border, is that there is this extreme value of interconnectedness and interdependence.
It's a hunting society, a gathering society from thousands of years.
This is what creates our culture.
That special relationship between humans and the natural world and the animals, and that it teaches you how to have a, a society that doesn't do too much harm to the world.
Love and respect for nature, for one another, for our elders. Very, very fundamental value, key to, key to life.
Our values are something that bind us all. The importance of sharing with one another, the importance of spirituality and the connection to the land, our traditions, how we hunt, sharing of stories and songs and dances.
I'm Inupiaq. I'm from the Arctic Ocean.
Iñupiaŋurunga. I am Iñupiaq.
It's very important to me. It's, it's who I am as a person.
And we're very proud of who we are, and we want to continue that.
Oyunun sadeliği ve buna ek olan anlamasanız da kulağınızı kabarttığınız anlatım tarzı oyuna çok mistik bir hava katıyor.
Quliurriŋaitchuq iñugnun tiġiganniaqaġnivḷugu. Tiġiganniaq taamna allatun inŋitchuq.
Oyun içerisinde pek çok görsel bug bulunmasına rağmen platform oyunları sevenlerin bu oyunu mutlaka oynamaları gerektiğini düşünüyor ve bir sonraki incelemede görüşmek üzere diyerek sizlere iyi oyunlar diliyorum.